Hamza? Hamza iyi misin? Aşkım ne oluyor? Ce- cevap verebiliyor musun? İmdat! Biri yardım etsin lütfen! Buraya bakabilecek kimse yok mu doktor? Yardım edin ne olur. Nefes alamıyor.
Ne oluyor? Ver, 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 ver hemen.
İyi misin? Hamza iyisin değil mi? Ne, ne oluyor böyle? Neden, neden böyle bir şey oldu?
Ee, bir karar verebildiniz mi hocam?
Yok. Böyle bakınca hangisi çatlak anlaşılmıyor. Ee, o piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
Hocam.
Biz efendim.
Hocam hasta çok ciddi bir solunum problemi yaşadı.
Yani doğru söylemiş.
Evet, steroid kullanmıyormuş.
Sen bu hastalardan birini al. Ben gideyim şu Mike Tyson'a bir bakayım.
Hocam ama...
Hocam hemen karşı oda.
Merhaba.
Merhaba.
Nedir şikayetimiz?
Sesinizi kısmanıza gerek yok. Top patlasa da uyanmıyor zaten.
Nasıl yani?
Doktor hanım, eşim günde on sekiz saat uyuyor.
on sekiz saat mi?
Evet. Uyandığı zaman da çok gergin oluyor, sinirli oluyor. Yani o da tabii uyanabilirse.
Ee, siz uyandıramıyor musunuz?
Çok zor. Durun bak, göstereyim. Aylin. Aylin aşkım. Bak doktor hanım geldi. Aylin. Biraz daha belki gürültülü. Aylin. Aylin hadi kalk, kalk.
Of, defol git başımdan ya. Neredeyim ben? Aysel hemşire, hastayı hemen yatırmamız lazım.
Tamam hocam.
Ya.
Hocam, çay
Çay.
açık.
Az açık.
Az açık, ince belli.
Hoppa.
Pardon hocam, anca gelebildim. Poliklinik hastasını yatırdım da. Ay.
Anlamadım.
Hastayı yatırdım.
Poliklinik hastasını yatırdın.
Hı hı.
Nişantaşı. Duyuyor musun? kırk yılın başı bir polikliniği ekiyorum. Onda da gerçek hasta çıkmış. Yemezler. Yemezler. Ne oldu? Taksim bozuldu yine. Yok. Evi su bastı. Yok artık. Saatin mi durdu?
Trafik hocam. Kusura bakmayın.
Trafik mi? Çok klasik. Evet. Bir, iki, üç, dört. Tamamız galiba. O zaman başlayalım. Olay yeri inceleme. Evet. Saksı zamanı. Hamza Ertürk, profesyonel boksör. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Nesi var? Osteopenisi var. Kemikler eleğe dönmüş. Hipogonadizm, billurlar. Böbrek ve karaciğer sorunları var. Ama kanser yok. Ne öldürüyor bu adamı? Süreniz başladı.
Küçülmüş testisler vücudun yeteri kadar testosteron üretmediğini gösterir.
Evet. Evet ama bu, bu arada akciğer, onu unutun. O löprolit yüzünden benim hatam, tamam.
Çevresel nedenler? Arsenik, civa.
Hı, yani her zaman görüştüğü sadece iki kişi var. Onlarda da bir şey yok, iyi durumdalar. Ayrıca çevresinde başka hasta birisi yok.
Eğer böbrekleri saymazsak geri kalanların hepsi aynı şeyi gösteriyor hocam. Testisler, kemikler, karaciğer. Bunların hepsi böbrek üstü testlerinin çalışmamasından kaynaklanabilir.
Ee, Addison. Harika. Çok sevdim. Neden sevdim? Süreniz başladı.
Tedavisi steroid çünkü.
on puan. İronik değil mi? İşimi çok seviyorum.
Yalnız Addison tedavisi vücutta sıvı tutar. Yani hastanın böbrekleri bu durumdayken bunu kaldırmaz.
Aman canım ya, dert ettiğin şeye bak. Yeni bir böbrek buluruz, olur biter.
Şimdi hocam benim anladığım sizin teorinize göre Addison bütün bu semptomları açıklıyor. Böbrek hariç. Yani o zaman hastanın böbrekleri neden bu durumda?
Yani steroid derdim ama. Peki yine ironik bir tahminde bulunacak olsak ne derdiniz? Süreniz başladı.
Hastanın steroid testi negatif çıktı.
Hastanın steroid testi negatif çıktı.
on puan. beş beş paylaştırıyorum bu sefer. İşimi çok sevdiğimi söylemiş miydim? Evet. Evet. Hamza Ertürk şu anda steroid kullanmıyor. Eğer geçtiğimiz beş yıl içerisinde dopingli madde kullandıysa böbreklerinde hasara neden olmuş olabilir. En iyisi ben gideyim şu Mike Tyson'a kendim bir sorayım da o da bir güzel inkar etsin. Bir yalan uydursun. Dumma dumma dum. Kırmızı mum. Ben bir yalan uydurdum. Dumma dum. Biliyor musunuz? Çin tıbbına göre eğer her gece on bir ile bir arasında kalkıyorsanız ve bir daha uyumakta zorluk çekiyorsanız safra kesesinde bir sorun var demektir. Dakik, zamana takık. Ama böbrekler öyle mi? Hiç zaman mefhumu yok, başına buyruk. Ne yazık ki böbrekler olayın tam olarak ne zaman gerçekleştiğini söyleyemiyorlar. Steroidlerin hasar vermesi yıllar alabilir.
Doktor bey, eşim steroid kullanmadığını söylüyor. Bunu daha kaç kez söylememiz gerekecek?
Bilmem. Uyuşturucu kullanmadığını daha önce kaç kere söylemişti?
Bunun onunla bir ilgisi yok.
Tabii canım, bir alakası yok. Sonuçta sen hiç itiraf etmemiştin ki. Federasyon peşine düştü. Kan testlerinde hile yaptılar. Avukat mavkat tutmak zorunda kaldım. Bir sürü iş açtılar başına.
Ateş Bey, eşim doping yapmadım diyorsa yapmamıştır lütfen.
Tüh. Çünkü bize göre böbrek hasarına A, geri kalan her şeye B sebep oluyor. Ya işin güzel tarafı ikisinin de tedavisi var. Ama biz şimdi tutup böbrek semptomlarını da aynı şeye bağlarsak yandık. O zaman alfabede olmayan bir harf bulmamız lazım. Yani gibi bir harf. Ne olacak o zaman? Kemik hasarını düzeltemeyiz. Boks biter. Kafa gider. Nefes gider.
Doktor bey, eşim steroid kullanmadı. Gerçekten başka bir açıklama, başka bir harf bulmanız gerekecek o zaman.
Ha.
Var biliyor musunuz? Paltomun cebinde kalmıştı. Onu ben alıp geleyim, olur mu?
Doktor. Dur. Beş sene önceydi. Antrenörüm Veli abi bana bir şeyler verdi. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Çok da çaba harcamadın herhalde ne olduğunu anlamak için.
Dört haftada kas kütlem beş kilo arttı. Aşkım özür dilerim.
Yok, benden özür dileyeceğim bir şey değil bu. Yani beş sene önce diyorsun. Tanışmıyorduk bile o zaman ama.
Merhaba, ben geldim. Bak koçuma neler getirdim neler. <laughs> Nasılsın aslanım benim?
Hoş geldin Veli abi.
Hoş bulduk.
Antrenör Veli abi.
Doktor mu? Nasılsın doktor, iyisin? İyi olacak değil mi koçum?
Göreceğiz.
<laughs> Koçum benim, iyi gördüm seni. Canavar gibisin. Maşallahım var be.
Bu Veli abinin salonuna iyice bir bakmak lazım. Bir şeyler çıkabilir. Hamza Ertürk'ün antrenörü.
Araştıralım. Neden bu kadar mutlu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.